Difenbahyamın rengi çok mat, yaprakları sönükleşti, kıvrılmalar yaşanıyor. Matlı kıvrılmalar, sönükleşme. Yaprak zararlılarıyla alakalı inanılmaz böyle bir uyarı işareti var bu bitkinin üzerinde. Bitkinin yapraklarına çok yakından bakmamız lazım. Unlu bitse zaten hemen görürsünüz. Onlar beyaz beyaz böyle pufidik pufidik oluyor. Fakat kırmızı örümcek gibi iyice istila etmeden kendini belli etmeyen bir yaprak zararlısı söz konusuysa hemen anlayamayabilirsiniz. Telefonunuzda makro lens varsa açıp ona bakıyorsunuz. İyice aydınlık bir yerde bir büyüteç yardımıyla bakabilirsiniz. Bunların hiçbirisi yok. Özellikle bir bitkinin yaprağını cama yapıştırın. Arka taraftan cayır cayır ışık gelirken onun üzerine böyle hareketli bir şeyler var mı diye ısrarla bakın. Yaprakların üzerinde tozlu, matlaşmış, yer yer böyle sararmaya, kızıllık olmaya başlamış, örümcek ağı gibi bir görüntü, bir yerlerde kıvrılmalar, özellikle yeni çıkan yapraklarda böyle kıvrık kıvrık olmalar varsa genellikle yaprak zararlısı çıkıyor.